Bursa'nın Yenişehir ilçesinde 3 küçük kardeşten ikisinin öldüğü, birinin yaralandığı yangının ocakta unutulan yemekten kaynaklandığı ortaya çıktı. Yangının çocukların annesinin ekmek almaya giderken ocakta altını yanık bıraktığı tencereden çıktığı öğrenildi. Edinilen bilgiye göre yangın dehşeti Çayır Mahallesi, Çayır Sokak'ta 5 ferdi bulunan Durmuş ailesinin evinde yaşandı. İddiaya göre çalıştığı iş yerinde gece mesaiye kalan baba Burak Durmuş, evde olmayınca anne Eylem Durmuş akşam yemeği için ocağa koyduğu tencerenin altını açık bırakıp ekmek almak için fırına gitti. Bu sırada alev alan tencereden çıkan alevler perdeleri tutuşturdu. Evin mutfak kısmından başlayan yangın kısa sürede evin üst katında bulunan 5 aylık Sevginur Durmuş ile ağabeyleri Enes Durmuş ve Efe Durmuş'un bulunduğu odaya da sirayet etti. 3 kardeşten 3 yaşındaki Enes Durmuş merdivenlerden alt kata inmeyi başarırken iki kardeşi 5 aylık Sevginur ve 4 yaşındaki Efe alevlerin arasında kalarak can verdi. Eve geri geldiğinde Enes Durmuş'u komşularının kapısının önünde yaralı ve yarı baygın halde gören anne Eylem Durmuş feryat edince komşuları sokağa döküldü. İhbar üzerine kısa sürede olay yerine gelen Büyükşehir Belediyesi'ne ait itfaiye ekipleri yangını kısa sürede söndürseler de iki kardeşin yanmasına engel olamadı. Hayatlarını kaybeden 5 aylık Sevginur Bebek ve 4 yaşındaki abi Efe'nin cenazesi otopsi için Bursa Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Yaralı halde hastaneye kaldırılan ortanca kardeş Enes Durmuş'un hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenildi. Polis ve itfaiye ekipleri yangın ile ilgili tahkikat başlattı.